Türkiye'yi kimse yönetmiyor ki, halk yönetiyor. Ne Cumhurbaşkanı yönetiyor ne de başka biri yönetiyor.
Tamam. Ya tamam işte ben de sana diyorum ki bayrak siyaseti ve din siyaseti karşılığında belli bir grubun, belli bir grubun beyni yıkanırsa bunun karşılığında da oy toplamak kolay mı?
Sadece halk yönetiyor.
Çünkü halk okumamış bir halktan bahsediyorum. Oy aldığı potansiyel, genç potansiyel değil, yaşlı potansiyelden oyu kapıyor. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Evet. Tabii doğru yani ama
Peki abi dernek ve cemaatler bu ülkede niye desteklendi?
FETÖ'yle işbirlikli olduğu için.
Ha.
FETÖ'yle işbirlikliği yaptığı için FETÖ'yle işbirlikliği yapıyor.
Peki.
Para yatırıyor FETÖ'ye. FETÖ'yle işbirlikliği yapıyor.
Buyur abicim.
Bir de bir.
Buyur, buyur. Gel abim.
Şimdi ben ben Osman Öcalan'ı bir adam niye dev, gider devletin yanında yer alır, muhbir olur? Biz ona köy yerinde muhbir deriz.
Tamam.
Osman Öcalan P K K'yı bitirmek adına, bu, bu teşkilatı bitirmek adına muhbir olmuştu.
Buyur abi.
Bir muhbirin televizyonda konuşma bu kadar yankıyı uyandırıyorsa o, o insanlarda bir hastalık var.
Abi şimdi Osman Öcalan muhbir mi oldu?
Osman muhbirdi. Devletine, devlet yani P K K'yı bitirmek adına adam görev yapıyordu.
P K K bitti mi?
Bitmedi.
E nasıl o bitirecekti o zaman?
Ya o adam kendi kafasına göre ben buna...
Ver amcacığım şu insanlara bak, şu insanlara, herkes kendine özel jet alıyor. Bu onu bunu yapıyor ama burada insanlar aç ölüyor. Evet. Ekmek on lira değil mi? Aynen. Şu anda ben ham on lira.
Nerede o? Nerede o?
Her yerde on lira, fırında on lira.
Evladım.
Böyle bir şey yok.
Ama siz de, siz de kafanız...
Sig sigaraya, sigaraya zam yapılmış. Niye zam yapılmış? Size ne abi, içiyorsam zam yapmasın, içmiyorsa kendi içmesin. Bana ne bundan? Ben içiyorsam ben içiyorum. Bu kimseyi ilgilendirmez.
Abi Recep Tayyip Erdoğan diyor ki tasarruf yapın diyor. Sen tasarruf yapıyor musun?
Yapmıyorum abi.
Ee, normal asgari ücretle mi geçiniyorsun?
Abi ben hammalım, ben hammallık yapıyorum. Ve işte böyle zam getirdiğinden dolayı şu anda biz nerede kalıyoruz? Parkta kalıyoruz, yukarı Saraçhane'nin orada. Niye ev tutamıyoruz? Kiralık bir şey tutamıyoruz. Ama adam özel jetini alıyor, özel uçağını alıyor, her şeyini yapıyor. Halka gelince de ne güzel ben halkımı düşünüyorum. Böyle halk düşünme olmaz yani. Böyle bir şey yok.
Abi mesela Recep Tayyip Erdoğan manda yoğurdu yiyor, somon balıkları yiyor, pirzolaları götürüyor. Bu durum hakkında ne düşünüyorsun abi?
Vallahi ben ben kuru ekmeğiyle domates biber yiyorum. Ben başka bir şey yemiyorum yani.
Ama Müslümanlık anlayışına göre komşusu aç yatan bizden değil miydi?
Evet, böyleydi. Kendi manda yoğurdu yiyor, onu yiyor, bunu yiyor.
Ama kalktı galiba.
İnsanlar ne yiyecek? Bir şey yemeyecek değil mi? Aç. Saraçhane Parkı'nın orada insanlar sokakta yatıyor. Onlar niye düşünmüyorlar? Kendilerini düşünüyorlar. Bir de haberlerde diyor ki e, işte diyor siz diyor şeyden diyor saraftan diyor yatırım yaptıysanız altınlarınızı bozdurun, şeye devlete yardım edin diyor. Böyle bir şey var mı? Devletin parasını zaten kim yedi? Devlet yedi. Halk mı yedi? Halk mı getirip de altını bozdurup devlete para verecek? Adam kendi çabasıyla, affedersiniz özür dilerim, çalıştı. Gecesini gündüzüne şey etti. Adam ondan sonra altın aldı. Kim yaptı bunu? Kimse yapmadı. Siz de çalışın, siz de yapın abi. Halk şeyden, devletin kasasından parayı bitirme de değil. Nereye gitti devletin masasında şey, kasasında para? Gidiniz. Nereydi? Belediye başkanlarıydı. O şurayı yapıyoruz dedi, orayı yapıyoruz dedi, bunu yapıyoruz dedi. Cebine cukka yaptı. Ne yaptı? Yedi. Halk ne oldu? Açlıktan öldü.
Arkadaş bize e, Kılıçdaroğlu Mesut Barzani'nin görüşmesini gösterecekti, video kaydını çıkar abi.
Çıkar. Abim iftira atmayın. Kılıçdaroğlu'na iftira atmayın.
Ama öyle yalan mıydı?
Çıkartacağım dedin. Bak çıkartacağım dedin.
Tam
Kayıtlarım var bizde. Bende kayıtlarım var.
tamam, tamam. Yok, kaydı bakacağım.
Çıkar abi. Çünkü iftira atıyorsunuz. İftira atıyorsun. Yapılmamış bir şeyin iftirasını
Seçmenle ilgili bir şey söyledin. AK Parti'ye veren seçmen cahil dedin değil mi?
okumamış kısımdır.
Okumamış kısım söyledin.
Cahil farklıdır, okumamış kısım farklıdır.
Bir saniye dur. Orada bekle. Hak, orada saygısızlık ediyorsun. Bekle, ben de veriyorum. Bak. Bir saniye, ben ilk ben ilkokul mezunuyum ama cahil değilim.
Okumamış farklıdır abi, cahil farklıdır.
Bir dinle. Köyler cahil olsaydı Erdoğan'a oy vermezler. Demek cahil değiller ki Erdoğan'a oy veriyorlar. Eğer köyler cahil, Kılıçdaroğlu'na oy verse biz bilin ki cahiller.
Abi senin vicdanın var mı?
Bir dakika dur. Bekle, bekle, cevap bekle.
Senin vicdanın var mı? Abi sen abi cami karşısında senin vicdanın var mı? Vicdanı duygun var. Var.
Var tabii ki.
Peki kadın kirasını ödeyemedi diye intihar etti.
Bekle ya, daha soruyu cevaplama, atlama, atlama.
Ev sahibiyle kiracı birbirini vurdu.
Muhalifsin, muhalifsin atlama, muhalifsin atlama, bekle.
Abim senin nasıl vicdanın var? Ekmek ekmek sekiz lira.
Bırak sekiz ay. Benim abi, benim soruma.
Kıyma olmuş beş yüz lira. Ev kirası on bin T L. En kötü ev iki trilyon.
O benim sorum, bak beni dinle.
En kötü araba bir trilyon. Bana diyorsun ki ekonomiyi diyorsun abi.
Beni dinle, beni dinle. Bak, Cum AK Parti'ye oy veren bir seçmen, seçmen kitlesi var ya.
Hadi dinliyorum.
Bak bu insanlar sağ muhafaza, muhafazakar, dindar bir seçmendir. Bunlar hiçbir zaman benim gibi seçmen gidip Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı kim olursa olsun şahsa odaklı değildir, tamam mı? Sayın Kılıçdaroğlu da odaklı değildir. Bu sağ seçmen, inançlı, dindar seçmen var ya, Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermez. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı bir kırmızı çizgiler var. Vermezler. Cumhuriyet Halk Partisi geçmişten bugüne hep bu dindarların, dindarlara hakaret etmiş, başörtüsüne zulüm etmiş, Kur'an-ı Kerim'ine, ezanına dil uzatmış, Ayasofya'ya biz geri kilise yapacağız diyen bir zihniyete bu AK Parti seçmeni oy vermez. Gider Erdoğan'a vermese bile sandığa gitmez. Gider Zafer Partisi'ne verir, İyi Parti'ye verir, Saadet'e verir ama Kılıçdaroğlu şey, Cumhuriyet Halk Partisi'ne bu seçmen cahil değil, hiçbir zaman vermez. Ben bilinçli oy kullanıyorum. Ben çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermem. Benim dinime, in, dini değerlerime dil uzatan bir insana, bir partiye ben oy vermem. İsterse ülke batsın, isterse ülke öyle yapsın ki günlük bir vatandaş bin dolar kazansın, ben saygı duyarım ama ben oy vermem.
Abi sen oy veriyor musun?
Takdir ederim, oy vermem.
Partiye oy veriyor musun?
Veriyorum.
Abi niye ne göre veriyorsun o, o oyu mesela?
Her iyiliğini görüyorum.
Yani şu an gidişat iyi mi?
İyi.
Peki tasarruf yapıyor musun?
Kötüsünden iyi.
Tasarruf yapıyor musun?
Yapmıyorum.
Ama Recep Tayyip Erdoğan şimdi sana kızar. Dedi ki tasarruf yapın dedi.
Niye? İhtiyacım yok.
Abi sen ama neye göre iyi ekonomi? Ekonomi neye göre iyi?
Ya Türkiye için her, her zaman Erdoğan daha iyi.
Abi şimdi ev, ev fiyatlarının üç trilyon olması, ev, en kötü arabanın bir trilyon alması, şu genç arkadaşın sokakta yatması, e, el vicdanı mı? Müslüman bir ülkede arkadaş Saraçhane'de sokakta yatıyor. Buna ne diyeceksin? Hadi gel. Gel abim gel. Ekonomi niye? Bak sen Müslüman din kardeşisin.
Evet.
Bu da Müslüman bir arkadaşımız.
Evet.
Müslüman Müslümanı yardımcı olmak mükellef değil mi Allah katında? Abi sokakta diyor bir yardımcı olur musun abi?
Ne yardımcı olayım?
Abi durumun iyi.
İyi.
Niye olmuyorsun?
Niye hocam? Niye yani?
Abi adam sokakta yatıyor diyorum. Bak Türkçe nasıl anlatayım sana?
Niye sokakta kimse sokakta yatmaz? Niye sokakta yatmaz?
Adam yatıyor. Yalan mı söylüyor? Yalan mı söyleyecek?
Saraçhane Parkı'nın oraya bir git. Nevşehir'den geldim. Kim duyuyorsa duysun. Ben hiçbirine de oy vermeyeceğim. Vermem de niye vermeyeceğim? Şeyi köylüler nerede o abi? Köylüler diyor AK Parti'ye oy ver diyor. Niye? Vermez mi? Tabii ki. Kömür yardımı yapıyor. Yiyeceğini içeceğini yapıyor.
Allah razı olsun, yapıyor doğru.
Yapıyor.
Çok şükür.
Onu yapıyor. Ondan sonra oluyor.
Doğru.
Ama buradaki insanlar ne olursa olsun şehirdeki insanlar aç kalıyor. Sigara elli lira yap.
Kardeşim yanlış anlama, özür dileyerek konuşuyorum. Bak ben yurt dışından geliyorum.
Abim şöyle gelir misin? Şu, şu tarafa gelsen ikimiz.
Yurt dışından geliyorum. Daha yeni çarşıdan yukarıya gezdim. Abi Suriyeli desen dolu çalışıyor. Niye bizim insanımız çalışmıyor? Niye çalışmıyor abi? Fark niye? Niye kardeşim?
Neden?
Söyle bana.
Ben söyleyeyim mi bu?
Açık konuş.
Neden?
Evet.
Çünkü Recep Tayyip Erdoğan, yani Cumhurbaşkanımız, ben hiçbir şekilde ben Cumhur şeye asla ben yalanı sevmem, ben e, AK Parti'ye atıyordum. Neden atıyordum? Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız e, bütün yabancıları soktuğu için evet. Türkiye'ye, işte benim gibi bunlar gibi Türkler on bir milyar maaş istediği için, kaçak çalıştırdıkları için altı bin liraya beş bin liraya, bir saniye abi, altı bin liraya beş bin liraya çalıştırdığı için.
Montaj. Montaj. O var abi montaj.
Bir dakika abi.
Abi bir saniye. altı bin liraya dört bin liraya Suriyelilere, Afganlara çalıştırdığı için normal Türk insanlarını almıyor. Alıyor mu kardeşim size işe? Almıyor.
Pardon, özür dilerim konuştum.
Niye?
Bir şey tamam dinledim, bir şey söylüyorum.
İş abi. Bak bir saniye abicim.
İki dakika. Madem Suriyeli insanımız burada o parayla geçinebiliyorsa sen neden geçinemiyorsun?
Ama Suriye'nin ekstra yardımları var.
Ne gibi yardımla?
Kart yardımları. Artı her ayın on beşinde de Ziraat Bankası'nın kuyruklarını görürsün.
Şahsi olarak görüşüyorum. Bir aydır buradayım.
Sen nereden geliyorsun abi?
Avusturya Viyana'dan geliyorum. Çok şükür.
Avustralya'dan kaç kere geldin Türkiye'ye bir senede?
Abi senede rahat gelmesem altı kere gelmişsimdir.
altı kere. Benim şu anki yedi bin beş yüz lirayla e, tahammül eden veya on bir bin dört yüz iki liraya çalışan asgari ücretlim köyüne gidemezken sen altı kere diyorsun ki yurt dışından buraya geldim diyorsun.
Abi köyüne gidemezken diyorsun da lüks hayatı, lüks hayatı bizim insanımızda var.
Ondan sonra bana diyorsun ki Türkiye'ne...
En en kral lüks hayatı var.
Lüks, abi ne yaşıyor? Bu hayatın lüksü var.
Kimde var? Bak gözlüğü mesela ben takamam kardeşim. Doğruyu söyleyeyim.
Ben de yurt dışında gelmem.
Takabilirsin abi.
Bizim burada hiç hakkımız yok bu vatandaşın şeyleriyle oynamaya hiç hakkımız yoktur.
Takabilirsin. Gel. Gel.
Bak ben de Almanya'da yaşıyorum, sen Avusturya'da.
Tamam, durum olabilir.
Biz orada hayır, buradaki vatandaşı düşüneceksin.
Evet.
Tabii.
Bak bir aydır gelmişiz burada ikimiz.
Haklı. Buradaki vatandaşı düşünüyorum. Yok. Misal bak kardeşime diyorum.
Şey bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Dur dur ben abime İkimiz de yurt